Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur Sabancılar. Bugün size şöyle güzel bir modelin anlatımını yapacağım arkadaşlar. Buna yay deseni deniliyor arkadaşlar. Normal yeleklerde, süeterlerde, hırkalarda, özellikle kazaklarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz hemen burası ön yüzü arkadaşlar. Şurası da arkası da bu şekilde. Yani arkası da düzgün bir şekilde gidiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Ben size yine aynı böyle 4 modelden oluşan bir anlatım yapacağım arkadaşlar. Onun için hemen 22 artı 2 ilmek atacağım arkadaşlar. 22 ilmeğin modelim için 2 ilmek de kenar ilmekleri olarak kullanacağım arkadaşlar. Ve 3,5 numara şişle ördüm bunu ben. Bunu da aynı şekilde 3,5 numara daha tok dursun diye 3,5 numaralı şişle ördüm arkadaşlar. 22 ilmeğimi atıp, yani 24 ilmeğimi atıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 24 ilmeğimi attım ve geldim. Şimdi hemen arka sırada modelimi kurmaya başlayacağım arkadaşlar. Şöyle hemen ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane düz, iki ilmek düz, bir ilmek ters olarak örüyorum. İpimi doluyorum, şişime doluyorum. Tekrar iki ilmeği birden, bu sefer iki tane ilmeği beraber ters olarak örüyorum arkadaşlar. Yani bir tane arttırdım, bir tane azalttım. Gene aynı sayı oldu. Tekrar iki düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Tekrar ipi üzerine doluyorum arkadaşlar. Ve iki ilmeği birden ters olarak örüyorum. Tekrar iki düz, bir ters, ipi üzerine doluyorum ve iki ilmeğimi birlikte ters olarak ördüm. Tekrar iki düz, bir ters, ipi üzerine doluyorum. İki ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Tekrar iki düz örüyorum ve bir kenar ilmeğim. Birinci sıramız bu şekilde arkadaşlar.
İkinci sıramızda modelimizin ikinci sırasındayız. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum arkadaşlar. İki tane tersim var burada. İki ters öreceğim. İki tane tersimi ördüm. Burada da 3 tane düzüm var. Şu doladığım ilmeğimi de düz olarak öreceğim. Bir düz, doladığım ilmek, ikinci düz ve üçüncü düz. 3 tane düz. Tekrar 2 ters örüyorum. 2 tane tersim var. Tekrar 3 tane düzüm var. 1, doladığım ilmek, 2 düz, üçüncü düz. Tekrar 2 ters, 3 düz, doladığım ilmek o da düz. Doladığım ilmekle birlikte 3 tane düz ördüm. Tekrar 2 ters, tekrar doladığım ilmekle beraber 3 tane düz, 2 ters ve bir kenar ilmeği. Şöyle alayım. Modelimin 3. sırasındayım arkadaşlar. Tekrar ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bu sefer 2 tane düz var arkadaşlar. Hemen 2 tane düzümü örüyorum. 3 tane tersimi örüyorum. 1, 2, 3. Tekrar 2 düz, 3 ters, 1, 2, 3. Tekrar 2 düz, 3 ters, 1, 2, 3. 3 tane ters. 2 düz, 3 ters, 1, 2, 3. 2 düz ve kenar ilmeği. Dönüyoruz. Ters yüzündeyiz arkadaşlar. Ve üçüncü sırayı bitirdik. Dördüncü sıradayız. Yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Dördüncü sırada ilmeklerimi göründüğü gibi öreceğim arkadaşlar. Tüm ilmeklerimizi göründüğü gibi şekilde örüyoruz arkadaşlar. Hemen iki ters, iki tersim var. 3 tane düz.
2 ters, 3 tane düz. İpimi burada bağlamışım. 2 ters, şöyle yapalım. 3 tane düz, tekrar 2 ters, 3 düz, 2 ters ve bir kenar ilmeği. Şunu keselim. İpimi ben burada bağlamışım. Şimdi 5. sıradayız arkadaşlar. Evet, tekrar arkadaşlar ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Hemen 1, 2 tane düzüm var. Bir ters, 2, 3. 3 tane ters. Tekrar 2 düz, 3 ters. 2 düz, 3 tane ters. Bu şekilde devam ediyorum. 2 düz, 3 ters. Bu da kenar ilmeği. 6. sıramızdayız ve yine göründüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Bakın 2 ters, 3 düz, 2 ters, 3 düz. Yine bu şekilde göründüğü gibi öreceğim. 2 tane tersimi örüyorum. 3 tane düzüm var. 2, 3. 2 ters, 1, 2, 3 düz. 2 ters, 3 tane düz. 2 ters, 3 tane düz. Tekrar 2 ters ve bir de kenar ilmeği.
Şimdi arkadaşlar ilk ilmeğimi yine örmeden aldım ve 7. sırasındayım. İlk iki düzümü ördüm arkadaşlar. Bir tane ters örüyorum. Şimdi şu var ya arkadaşlar, 1, 2, 3, bakın. Şu dördüncüden arasından giriyorum ve ilmeğimi bakın şu dördüncüden arasından girdim, ilmeğimi çıkarttım ve şunu söküyorum arkadaşlar. Bu şekilde ilmeğimi söktüm, elimle düzelttim. Tekrar yandaki tersi ördüm. Tekrar iki düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Bir ters ördükten sonra hemen şu ikinci tersim var ya arkadaşlar, şuradan. Şu bakın arkadaşlar, hemen şu dördüncü boşluktan giriyorum. İlmeğimi bu şekilde çıkarttım. Çıkartınca şuradaki ilmeği bırakıyorum. Söküyorum bunu. Bu şekilde sonuna kadar söküp elimle düzeltiyorum. Tekrar bir ters örüyorum. Yani şu görüntüyü verebilmek için söküyorum. Tekrar iki düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Yine geldik. Bakın dördüncü. Hemen buradan giriyorum boşluktan. Şöyle dördüncünün boşluğundan giriyorum. Çıkarttıktan sonra ilmeğimi bırakıyorum. Elimle düzeltip hemen bir ters örüyorum. Bu şekilde çok basit, kolay ve şık bir model. Yabancı bir kanalda görmüştüm bunu arkadaşlar. Hoş bir kazak yapılmıştı bundan. Avrupa tasarımcıları diye bahsediliyordu modelde. Yani bir Avrupalı birinin tasarımıymış. Bir tane ters örüyorum ve tekrar dördüncü boşluğa giriyorum. Çıkarıyorum ilmeğimi, bıraktım. Söküyorum. Söktükten sonra hemen yandaki tersi örüyorum arkadaşlar. İki tane düz örüyorum. Bir de kenar ilmeğim. Bu şekilde. Burası ön kısmı arkadaşlar. Şimdi arka yüzdeyim.
Şöyle alayım. Şimdi arka yüzdeyim arkadaşlar. Tekrar devam ediyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen iki tersim var. İki tane ters örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane düz örüyorum. Şu ortadan çıkarttığım ilmeği düz olarak örüyorum. Yani 3 tane düz örüyorum. Tekrar 2 tane ters, 3 tane düz, 2 ters, 3 düz, 2 ters, 3 tane düz, 2 ters ve bir kenar ilmeği. Döndük arkadaşlar. Tekrar arka yüzdeyiz. Pardon, ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine göründüğü gibi 2 düz, 3 tane ters olarak öreceğiz. 3 tane ters. 2 düz, 3 ters. 2 düz, 3 tane ters. 2 düz, 3 ters. 2 düz, bir de kenar ilmeği. Evet. Şimdi arka yüzdeyiz arkadaşlar. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bu sefer 2 tane ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. 2, 3. Tekrar 2 ters, 3 tane düz. 2 tane ters, 3 tane düz. 2 ters, 3 düz, 2 ters, hemen bir de kenar ilmeğim.
Şimdi arkadaşlar modelimizi nasıl takip edeceğiz? Bakın. Şunun üzerindeki yani 3 tane örüp bir tane şey yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 o ilk sıradaydı arkadaşlar. Dörtlü yaptığımız ilk sıradaydı. Ve üzerine alıp ters olarak battığımız, hani bir azaltıp bir çoğaltıyorduk ya, o ilk sıradaydı arkadaşlar. Bundan sonra göründüğü gibi, yani göründüğü şekilde gideceğiz. O da 1, 2, 3. Üçüncü olduğu zaman ilmek çıkaracağız. Yani şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen 2 düzümü örüyorum. 1, 2. Bir tersimi örüyorum arkadaşlar. İkinci tersimden bakın. 1, 2, 3. Şu araya giriyorum arkadaşlar. Üçüncünün arasına giriyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. İlmeğimi çıkarttıktan sonra burayı bırakıyorum. Tekrar söküyorum. Elimle düzeltiyorum arkadaşlar. Ve bir tersimi örüyorum. Tekrar iki düz örüyorum. Tekrar iki düz örüyorum arkadaşlar. Bir tane ters örüyorum. Hemen bir, bakın. 1, 2, 3 şu boşluktan batıyorum. Ve battıktan sonra ilmeğimi çıkarttıktan sonra burayı bırakıyorum. Ve burayı söküyorum arkadaşlar. Bu şekilde elimle düzeltip tekrar yandaki tersi örüyorum. Tekrar iki düz örüyorum. Modelim bu şekilde devam ediyor. Yani böyle. Görüntüsü bu şekilde. 2 düz ördükten sonra bir ters örüyorum. Ve yine 1, 2, 3 arkadaşlar. Buradaki boşluğa batıyorum. Batarken hemen burayı çıkartıyorum. Buradaki ilmeğimi çıkarttım arkadaşlar. Tekrar bir ters örüyorum. Tekrar iki düz örüyorum. Biraz yansıyor. Tekrar iki düz ördükten sonra bir ters örüyorum. Bakın 1, 2, 3 şuraya batacağım. Buraya batıyorum. Çıkarttıktan sonra bu ilmeğimi bıraktım. Burayı söküyorum arkadaşlar. Söktükten sonra şöyle bir düzeltiyorum elimle. Tekrar yanındaki tersi örüyorum ve iki tane düzümü örüyorum. Bu da zaten kenar ilmeğim. Bu şekilde bir görüntü oluyor arkadaşlar. Şimdi ilk kurulumdan sonra arkadaşlar, ilk kurulumdan sonra bu şekilde sürekli devam ediyoruz. Yine bir sıra daha göstereyim.
Hemen ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Göründüğü gibi örüyoruz. 2 tane ters örüyorum. 3 tane de düzüm var. 3 tane de düzüm ördüm. Tekrar 2 ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. 2 ters, 3 düz. 2 ters, 3 tane düz. 2 ters ve bir kenar ilmeği. Tekrar ön yüze geldim. İlk ilmeğimi hemen örmeden alıyorum. 2 tane düz örüyorum. Bu sefer 3 tane ters. 1, 2, 3. 2 düz, 3 ters. 1, 2, 3. 2 tane düz, 3 tane ters. 1, 2, 3. Tekrar 2 düz, 3 ters. Tekrar 2 düz, bir tane kenar ilmeğim. Dönüyorum. Arka yüzdeyim. Hemen ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bu sefer 2 ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. 2 ters, 3 düz. 2, 3. 2 ters, 3 tane düz. 2 ters, 3 düz. Tekrar 2 tersimi örüyorum ve bu da kenar ilmeğim. Yine geldik ön yüz arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve bakın 2 tane düzüm var burada. 2 tane düzümü ördüm. Bakın yine 3 tane oldu arkadaşlar. 1, 2, 3. Model tekrar kuracağız. Bir ters örüyorum arkadaşlar ve ikinci tersimin hemen şu 1, 2, 3 ya arkadaşlar. Yine üçüncü arasından giriyorum. İlmeğimi çıkartıyorum ve buradaki ilmeğimi bırakıyorum arkadaşlar. Söküyorum.
Elimle düzelttikten sonra bir ters örüyorum arkadaşlar. Tekrar iki düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Bir ters ördükten sonra bakın ikinci tersimin içinde bir. Bakın arkadaşlar şu kısım değil. Şurası. Yani şu kısım. İkinci ters, yani bir tane ters örüyoruz ya iki düzden sonra. Bu ikinci tersi ortasından, yani bu modeli takip ederek arkadaşlar. Hemen üçüncü ilmekten girdim. Girdim, çıkarttım arkadaşlar ve şuradaki ilmeğimi bırakıyorum arkadaşlar. Bırakıyorum, bunu söküyorum. Tekrar ters olarak örüyorum. Tekrar 1, 2 düzümü ördüm. Bir tersimi ördüm. Yine geldik modele, bakın 1, 2, 3. Şu üçüncü hizadan girdim. Bunu bırakıyorum. Bir ters olarak ördüm arkadaşlar. Tekrar iki düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Hemen bakın 1, 2, 3. Bakın 1, 2, 3. Hemen şuradan şu aradan giriyorum. Girdikten sonra bunu bırakıyorum. Hemen burayı söktüm. Ve bir tersimi örüyorum yandaki. Tekrar iki düz örüyorum. Kenar ilmeğim. Yani bu şekilde arkadaşlar bakın. Bu angora iplerle daha güzel oluyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Burada göstereyim arkadaşlar. Ben bunu ütülemiştim. Bu da ütüsüz hali. Eğer angora iplerle yaparsanız daha güzel olur arkadaşlar. Angora iplerle böyle çift kat kullanıp kazak ya da tek katlı kullanırsanız kazak, yine yelek yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ajurlu ajurlu duruyor. Bence çok hoş bir model. Tam mevsimlik bir kazak olur ya da yelek olur arkadaşlar. Süeterlerinize bile uygulayabilirsiniz. Bence çok hoş bir model. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Instagram sayfam örgüm tasarım 01 arkadaşlar. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorularınızı ya da belirtmek istediğiniz önerilerinizi, sorularınızı, yani yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorum yapabilirsiniz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı ve abone olmayı eksik etmezseniz sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.